Burdur'da yapılabilecek en iyi üç aktiviteyi bize sayar mısın?
Artık taktik maktik yok. Bam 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 bam. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Ama dinle. Bam bam bam.
Bir Kayserili olarak Burdur'da yapılabilecek en iyi üç aktiviteyi bize sayar mısın?
Bir Kayserili olarak benim yapmayı en çok sevdiğim aktivite salı pazarına gidip çabut pazarını gezmek. Onu çok seviyorum.
Bu Çaput Pazarı Burdurluların söylemi oluyor değil mi?
E- Evet, çabut pazarı burada duydum yani bizim Kayseri'de öyle bir şey yok. Burada çabut pazarına gitmek kadınlar için bir şey, güzel bir şey yani. Ben de çok seviyorum oraya gidip gezmeyi, alışveriş yapmayı oradan.
Aynen. Şey, e, kıyafet falan satılan bölüm değil mi?
Kıyafet satılıyor, evet, ve çok güzel kıyafetler oluyor uygun fiyata. Herkes gitsin bence.
Evet.
İkinci olarak yani çok bir aktivite yapan birisi değilim ama böyle Kafeler Caddesi'nde turlamak, özellikle yazın akşamları böyle hiçbir şey yapmasan da salana salana yürümek yani benim sevdiğim bir aktivite. Üçüncü olarak da genelde ailemle yaptığım, arkadaşlarımla yaptığım Burdur Halk Plajı'na gidip piknik yapmak, orada mangal yapmak gerçekten bu da sevdiğim bir aktivite.
Aynen, yazın pazar günleri falan gün batımı da efsane oluyor.
Evet, zaten orası böyle tıka tık dolu oluyor. Burdur'umuzun, canım Burdur'umuzun güzel plajı.
Evet. Kafeler Caddesi de dedin, dedin ya. O da mesela akşamları falan yazın çok güzel oluyor. Biraz püfür püfür esiyor.
Evet.
Hani
Bir de dondurmayı alacaksın eline böyle çok güzel.
aynen, efsane. iki üç de dedikodu. <laughs> Aha kız.
Aynen. Geze geze herkesi inceleye inceleye böyle o bunu giymiş, bu bunu yapmış diye diye gezmek benim en sevdiğim aktivite.
Peki bir de seyircilere soralım mı?
Soralım.
O, bence de bir Burdurlu olarak veya Burdur'a gelen memur, öğrenci, gelin, damat.
Onlar da yoruma yazsınlar. Öğrenciler. Aynen bizim gibi.
Aynen. E, Rukiye gelin olarak geldi. Ben de damat olarak geldim Burdur'a. Sizler de bize birer tane veya ikişer tane e,
Evet. Sevdiğiniz aktiviteyi yazabilirsiniz.